Ama bu yanda yapıştırırsın. Ben sana
Gidiyoruz. Sen de mi gelmek istiyorsun? Tamam. Ama seninle oynamayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Robocar Poli evi, Barbie evi ve evi buradaki şeylerle süsleyeceğiz. Eğer yeni büyük videomuz istiyorsanız destek olun.
Destek olun, abone olun ve kanalımızdaki videolarımızı izleyin. Robocar Poli garajımızı, Barbie evi düzenlemesi ve evimizi bunlarla arkadaşlar süsleyeceğiz. Bu renkli boyamız var, sulu boyamızla boyalarımız ile yapacağız. Eğer tamamını görmek istiyorsanız arkadaşlar bize destek olun. Teşekkürler.
Olmuyor, olmuyor.
Tamam.